Fecr Sûresi. O Rahman ve o Rahim olan Allah'ın adıyla andolsun tan yerinin ağarma vakti olan o fecre, Zilhicce'nin başındaki o çok kıymetli on geceye de yemin ederim. Bu on gecenin Muharrem'in başındaki ve Ramazan'ın Ramazan'ın sonundaki geceler olduğu hakkında rivayetler de vardır. Her şeyin, özellikle bu gecelerin ve namazın çiftine de, tekine de, o çift olan her şeye de, o tek olan Allahu Zülcelal'e de kasem ederim. Bir de geçip gittiği zaman o geceye, ey insan, işte sana yanlışlardan engelleyici bir akıl sahibi için bunlarda yemin konusu olacak önemli bir şey vardır, değil mi Habibim? Duyduğun mütevatir haberlerle görür gibi bilmedin mi ki senin Rabbin nasıl azap yaptı? Hud aleyhisselamın inkarcı kavmi olan Ad'a, o yüksek sütunlara sahip kıymetli binaların maliki olan İrem'in soyundan gelenlere, o toplum ki şehirlerde onların benzeri güçte ve büyüklükte bir millet yaratılmamıştı. Rivayetlere göre Ad'ın Şeddat ve Şedid isimli iki oğlu mevcut olup bunlar zalimane hüküm sürdüler. Şedid'in ölümü üzerine dünya mülkü Şeddad'a kaldı. O cennetin bahsini duyunca ben de öyle bir yer yapacağım diyerek Aden sahralarının birinde üç yüz senede öyle büyük bir şehir yaptı ki köşkleri altın ve gümüşten, sütunları ise zebercet ve yakuttandı. İçerisinde türlü türlü ağaçlar ve ırmaklar bulunuyordu. Şehir tamamlandığında memleketinin halkıyla birlikte oraya doğru yola çıktı. Bir gün bir gecelik mesafeye varınca Allahu Teala'nın gökten gönderdiği bir narayla hep birden helak oldular. O Şam yakınındaki Kura Vadisi'nde kayaları kesip sırf taştan bin yedi yüz şehir bina etmiş olan o azgın Semud'a da Rabbinin neler yaptığını görmedin mi? O ordusunun çokluğu nedeniyle fazla çadırlar ve kazık, kazıklar sahibi olan, işkence yapacağı kişileri de el ve ayaklarından dört kazığa çakan Firavun'a da, o kimselere ki onlar şehirlerde haddi Aşmış, aşmıştılar. Böylece oralarda fesadı, kafirlik ve zulmü çok yapmıştılar. Bu sebeple senin Rabbin onlar üzerine türlü türlü karışık azaplar yağdırıp dökmüştü. Şüphesiz senin Rabbin elbette mirsattadır. Mekandan münezzeh olarak kulların amellerini gözetimdedir, gözetimdedir. Ama o kafir insan Rabbinin gözetimi altında bulunduğunu hiç düşünmeyip sadece dünyayı önemsediğinden dolayı ne zaman ki Rabbi onu imtihan edenin muamelesine tabi eder de kendisine çok mal ikram eder ve ona bolca nimet verir, işte o şükredecek yerde böbürlenerek ve Allah'ın ikramını dünya malının çokluğunda görerek Rabbim bana ikram etti, beni diğer insanlara karşı üstün yaptı çünkü ben buna layıktım der. Fakat ne zaman ki onu imtihan edenin muamelesine tabi eder de rızkını ona daraltır, işte o fakirliğin ancak ahiret, ahiret fakirliği olduğunu düşünmeyip yoksulluğu bir alçaklık olarak değerlendirdiği için Rabbim beni alçak etti der. Hayır, Allah'ın ikramı ve alçak kılması dünyalığı çok ya da az vermesiyle değil, bilakis kendi taatına muvaffak kılıp kılmamasıyla anlaşılır. Doğrusu siz yetime ikramda bulunmuyor ve ona mirastan payını vermiyorsunuz. Yoksulu yedirmeye de birbirinizi teşvik etmiyorsunuz. Helal haram demeden mal toplayıp yığmalı bir yiyişle mirası yiyorsunuz. Çok aşırı bir sevme ile de malı seviyorsunuz. Hayır, bu yaptığınız asla uygun değildir. Ne zamanki yeryüzü bir sarsıntının ardından başka bir sarsıntıyla iyice zelzeleye uğratılır da üstünde yükselen bir şey kalmaz. Rabbinin emri ve hükmü ayrıca her semanın melekleri mertebelerine göre saf saf dizilmiş bir halde mahşere gelir. İşte o gün cehennem her birinden yetmiş bin meleğin tuttuğu yetmiş bin yularla çekilerek getirilir. İşte o gün insan dünyada yaptığı günahları iyice düşünecektir. Ama o, ama o öğütlenmenin faydası kendisi için nerededir? Nitekim o, ah ne olaydı ben bu sonsuz hayatım için dünyada salih ameller önceden yapmış olsaydım diyecektir. İşte o gün o Allahu Sübha Sübhanehu'nun azabı gibi hiçbir kimse azap yapamaz. Onun sağlam bağlayışı gibi de hiçbir kimse Kimseye bağ vuramaz. Allahu Teala hesabın tamamlanması anında mümin kuluna buyuracak ki, ey benim zikrimle iyice yatışıp başka bir şeye ihtiyaç duymayan, mutmainne olmuş nefis, kavuştuğun nimetlerden razı olan ve Rabbin katında amelleri kabule elverişli bulunup razı olunan biri olarak Rabbinin cennetine dön. Artık hemen salih kullarımın içerisine gir, böylece buyur cennetime gir.